Malazgirt'te Alparslan'dan el aldım. Fatih'imden yeni çağa yol aldım. Çanakkale cephesinden gel aldım. Gözümde tütüyor şerefli mazi. Ölürsem şehidim, kalırsam gazi. Diyanet Televizyonu ekranlarına hoş geldiniz. Bizlere o deruni sedasıyla eşlik edecek olan kıymetli bir misafiri ağırlayacağız. Bestami Yazgan Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız? Afiyettesiniz inşallah.
Allah'a şükür.
Hocam çocuk edebiyatı neden önemlidir? Biz neden çocuk edebiyatı üzerine durmalıyız?
Şimdi birçok sebebi var. Biri şu, çocuklar için bayram yapan bir milletin evladıyım. Annesinin ve babasının dini ne olursa olsun Müslüman sayan bir Allah'a inanıyorum. En büyük de manevi sermayemiz, sevgi sermayemiz, mutluluk sermayemiz. Onlara sahip çıkmak gerekiyor.
Mehmet Kemiksiz'in sunumuyla Bestehan, Cumartesi saat yirmi bir otuzda Diyanet T V'de.